Öğrencilerimden biri geldi. Hocam dedi, bir anneyle bir kız geldiler ama çok yabancılar ve çok tedirginler. Bir baksanız mı? Hanımefendi şöyle diyor, lütfen diyor etrafımdakiler biraz uzaklaşabilir mi? Ben böyle bir ortama ilk defa girdim. Sonra bana döndü dedi ki, e, hocam dedi ya bizim kız dedi Allah'a inanmıyor. Şimdi sizi uzaktan gördü bunlar, belki benim cevabım bunlardadır diyerek koşarak geldi, yetişemedim. Yoksa tutsaydım buraya girmesine izin vermeyecektim.
Hmm.
Ben dedi sizin gibileri tasvip etmiyorum ama hani bizim de kız Allah'a inanmıyor. Hani bunun da bir ortası olmalı. Varsa dedi cevabınız.
Ha, Allah'a inansın ama sizin gibi de olmasın.
He, he, sizin gibi de olmasın yani, bir ortası. Ve biz bu gençle yüz öğrencimizle deniz kenarında oturduk Bekir Bey.
Hmm.
E, o anı hiç unutmuyorum. İnşallah meleklerin yarın ahirette gala gecesinde o anı göstermesini umut ediyorum.
İnşallah.
E, muhteşem bir sahneydi ve biz oturduk. on altı yaşında böyle dupduru bir evlat. E, sorularını sordu, sordu, sordu. Sonra bana döndü, böyle ellerimi tuttu. Dedi ki Firuzan abla bir şey soracağım sana dedi. Senin inandığın Allah neden benim de inanmam için bana yardım etmiyor? Böyle bir göz göze geldik. Ben hiç böyle bir ağlama görmedim. Gözyaşları şuradan düşüyor çocuğun, leblebi tanesi gibi. Sonra ona döndüm dedim ki bir tanem, belki de benim inandığım Allah sırf sen inan diye bizi yüz kişi yola düşürüp on altı saat ayağına getirip işte şimdi sorularının cevabını bulabilirsin demiş olabilir mi?
Sana getirdi.
O anı hiç unutmam. O nasıl bir titremekti biliyor musunuz, saniyelerce ve sonrasında uzun bir geceydi bizim için. Ayrılırken sarıldım ona. E, ayrılmak istemedi, bizimle kalmak istedi. Annesi diyor ki evladım bu kadar da değil, cevabımızı aldık dönelim. E, ve ben ona sarıldım. E, dedi ki bana Firuzan abla beni sakın bırakma dedi. Tamam dedim bir tanem, bırakmayacağım. ALLAH'A emanet ol dedi bana bir anda. Dedim ki kime emanet olayım? Unutmak için çok emek verdiğim ama unutamadığımı hatırlattığın ALLAH'A emanet ol. Bu cümle benim yıllarca zihnimde e, yankılanmıştır Bekir Bey. O yüzden gerçekten bazen de cevabını nerede doğru bir şekilde bulamayacağını bilen, e, bilemeyen evlatlarımız da var. Bize düşen bu anlamda ciddi bir rehberlik yapmak ama bunu yaparken hep söylediğim bir cümle ve hiç bırakmayacağım bir cümle. Bugünkü gençliğin bilgiye değil kaliteli ilgiye ihtiyacı var.
Kesinlikle.